Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Mia Teknoloji ile ilgili yeni bir teknik analiz çalışmasıyla karşınızda olacağım. Haftalar öncesinde yapmış olduğumuz Mia Teknoloji teknik değerlendirmemiz hala aktifliğini koruyor. Aynı çalışmalarımız ne duruma gelmiş? Önümüzdeki günlerde yatırımcılar hangi verileri takip etmesinin faydalı olacağını bu videonun içerisinde oluşacağız. Onun haricinde temel verilere gideceğiz. Güncel temel veriler ne durumda, bunları değerlendireceğiz. Videonun başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyip sonunda da beğenirseniz şayet beğen tuşuna da basmayı ihmal etmezsiniz diyorum. Herkese iyi seyirler. Teknik değerlendirmemize başlamadan önce öncelikli olarak temel verilerimize minik bir değinmek istiyorum. Şöyle 2024 6. dönem sonundaki mali tablolarının verilerini kontrol ettiğimizde en dikkatimi çeken öz sermaye karlılığı dikkatimi çekti benim burada. 55,18'lik bir öz sermaye karlılığı oranı var. Çok iyi bir oran bence. Fakat firmanın pahalı mı ucuz mu, yani temel olarak ederinin altında mı üzerinde mi olduğu çok kıymetli. Çünkü ucuz zaten bir firmaysa, böyle de bir kar elde ediyorsa ve sürekliliği de varsa bu firmanın yukarıya gitmesi gayet kaçınılmazdır diyebiliriz. Fakat firma şişmişse, zaten ederinin çok çok üzerine gittiyse, öz sermaye karlılığı yüksek de olsa fiyatın gitme kabiliyeti diğerine nazaran daha düşük olarak değerlendirilebilir. Biz gelelim başka nelere bir bakalım. Öz sermaye karlılığı güzel dedim yukarıdaki verilerde dikkatimi çeken. Güncel olarak PDDD verisinin 7,67 seviyesinde olduğu belirtiliyor. FK verimiz 22 seviyesinde. Geçmişiyle kıyaslamak tabii ki gerekebilir. PDDD daha yüksek seviyeleri gördü diye hatırımda kalan, fakat gene de 7 seviyesi çok düşük bir seviye değil maalesef ki. Öz sermaye karlılığının yüksek olması dikkatimi çeken bir noktaydı diyelim. Şimdi buradaki temel verilerimizi kapattık. Ne yapalım? Haftalık değerlendirmemizde içeriğimize teknik olarak başlayalım dostlar. Kontrol ettiğimizde haftalık mumumuzda henüz bir böyle güzel yeşil bir mumu henüz şahit olmamışız maalesef ki. Böyle güzel bir yeşil mumu görmemiz önümüzdeki günler için bizim için daha pozitif bakmamıza sebep olur. Fakat şu an için kontrol edersek aşağıya doğru çok sert mumlar da yok ama alıcılar devrede yok, fakat satıcıların hala baskın bir yapıda olduğunu ifade edebiliriz. Sadece haftalık mum analizine bakarak şu şekildeki mesela kaliteli yeşil mumlar alıcıların devrede olduğunu, satıcıların daha arka planda kaldığını bizim yorumlamamıza sebep oluyor. Güncel durumu baktığımızda son 2-3 muma bakıyoruz. Evet, satıcılar çok güçlü değil ama alıcılar da neredeyse ortada yok tabirini kullanmamız hatalı olmaz diyoruz. Pozitif düşünmek için sadece mum analizine bakaraktan birazcık daha verileri görmemize ihtiyacımız var diyelim. Başka neler yapmıştık? RSI çalışmamız vardı. Haftalık bir RSI trendi de konuşmuştuk. Buradaki trend de demiştim ki dostlar çok önemli bir ipucuna değinmiştim. Buradaki trend kırılmadan yukarıya doğru olacak ataklar dedik. Bizim için bir tepki yükselişi olarak kalır. Haftalık aradaki RSI trendinin üzerine kırıldığını görüp güzel şöyle kaliteli mumlar görmemiz en azından maliyet indirebilecek kişiler için veya yeni alım yapmayı düşünen kişiler için önemli bir teknik detay olduğunu düşünüyorum. Şu an için buradaki beklediğimiz kırılım hala gerçekleşmedi. Altında seyir maalesef ki devam ediyor. Maalesef ki deme sebebim de terste kalan yatırımcılar vardır diye umut ediyorum ki onlar da en kısa sürede karlı işlemlere geçerler. Karlı bir şekilde işlemlerini sürdürürler diyelim. Peki haftalık periyotu kapattık. Günlüğe geçelim. RSI'deki haftalık trendin önemine bir kez daha değinmiş oldum. Oradaki veriyi mutlaka takip etmek gerekir dostlar. Hareketli ortalamalarımıza bakalım şimdi. Sonrasında Fibonacci oranlarımızı bir değerlendirelim. Mia Teknoloji'nin analizine bunlarla devam edelim. Analizimizin bu bölümünde öncelikli olarak Fibonacci oranlarını tekrardan bir kontrol edelim. Hangi seviyelere gelmişiz bunun değerlendirmesini yapalım. Burada dikkat edersek çizdiğim bir kırmızı bant bölgesi vardı. Bu bölgede de dostlar demiştim ki önemli bir satış bölgesi. Dikkatli olmak lazım. Keza yukarıda da değindik bunların hepsine. Ta hareket yukarıya doğru giderken buradaki fiyat hareketlerini vermiştik. Umarım ki bizi takip eden dostlarımız için onlar da faydalı bir bilgi olmuştur diye değerlendiriyorum. Yukarıdan aşağıya doğru bir Fibonacci oranı çekmiştik. Dikkat edersek 0.618 bölgesine buradaki bantımızda ikili tepeyi andıran bir artık kafa atmaya benzeyen bir yapımız var. Sonrasında bu bölgede tutunamayıp şöyle bir değerlendirme yapsak aşağı gelen dalgamız var. Yukarıya doğru bir hareketimiz var ve artık şuradaki noktanın da piyasada takip edilebilecek bir nokta altına geldiğini gözlemliyoruz. Bu noktada benim yapmak istediğim şöyle bir değerlendirme var. Aşağıdan yukarıya doğru bir Fibonacci oranı, düzeltme oranı aktif ediyorum dostlar. Dikkat edersek bu seviyeleri destek noktası, yani fiyat oraya gelip acaba bir alıcı gelir mi diye takip etmek gerekir. Oraya geldi diye hurra yükseliş başlayacak, rally başlayacak diye bir kaide, kural kesinlikle yoktur. Bunu teknik analiz püf noktaları olarak değerlendirebilirsiniz dostlar. Şimdi şöyle baktığımızda burada 0.236 noktamız destek olarak çalışmış, 0.382 destek olarak çalışmış, 0.50 seviyesi destek çalışmış, fiyatı gayet yukarıya doğru göndermiş hatta 0.50 seviyesi. Şu an için 0.50 seviyesini de bu yükseliş, tepki yükselişinden sonra aşağıya doğru gelip burada da bir tekrar duraksama yapıp aşağıya doğru kırdığımızı gözlemliyoruz. 0.618 bölgemiz olan 41-44 bölgesi logaritmik veri ve düzeltme verileri açık bir düzeltme verisidir. Onun altını çiziyorum dostlar. En yakın destek noktamız olarak benim dikkatimi çekiyor. Şu an için RSI trendi dediğim gibi önemli. Fibonacci oranlarımızdan potansiyel fiyatın o noktalarda duraksayabileceği, acaba alıcıların devreye gireceği noktalar olarak takip edeceğiz. Gelelim hareketli ortalamalarımıza. Hareketli ortalamalarımızda da artık fiyatın 200 günlük ortalamanın, 20 günlük ve 100 günlük ortalamanın EMA seviyelerinin altında seyrettiğini gözlemliyoruz dostlar. Şu an için RSI üzerinden teknik detaylar hakkında püf noktalarını verdik. Hareketli ortalamalardan da buradaki 20 periyotluk mavi renkli EMA 20 seviyemizin üzerine çıkmadan dostlar yeni işleme girmek birazcık riskli olarak değerlendirilebilir. Bunu vurgulamak isterim. Zaman içerisinde tepkiler tabii ki olur. Yukarıya doğru tepki yükselişleri olabilir ama kalıcı bir yükselişten bahsedebilmemiz için daha yüksek zirvelere ihtiyacımız var. En yakın zirve noktamız olarak da şurayı işaretlememiz hatalı olmaz. 51-55 bölgesi günlük periyottaki en yakın bizim buradaki son zirve bölgemiz. Bu zirve bölgesinin üzerinde yeni kapanışlar yapmaya ihtiyaç var. Yeni bir yükseliş dalgasından bahsedebilmemiz için hareketli ortalamalarımız da 48-22 bölgesinde dikkat edersek EMA 20 seviyemiz 200 günlük ortalamamızda biraz önce çizmiş olduğum, ifade ettiğim 51-55 bölgesine yakın 51-17 bölgesinde dostlar. Hareketli ortalamalarımızda da ortalamaların altında seyretmemiz sebebiyle henüz böyle yükselişten uçuyor kaçıyor hareketlerinden bahsetmek maalesef ki çok mümkün değil diye değerlendiriyorum. Günlük periyotta da bir nelere bakalım. Hareketli ortalamalarımızdan sonra RSI'ye bir bakalım. RSI aşırı satım bölgesine gelmiş. Artık bu bölgelerden bir en azından yukarıya doğru tepki çok şaşırtıcı olmaz. Çünkü RSI de çok dip noktalara gelmiş durumda. MACD'ye bakalım. MACD'de yakın zaman içerisinde oluşan bir pozitif uyumsuzluk var. Bu da yakın zamanda oluşabilecek bir yukarıya fiyat isteğinin emaresinin böyle belirtileri diyelim dostlar. Onları da yakın zaman içerisinde sert satışlardan ziyade buradaki günlük periyottaki oluşan emareler sebebiyle acaba bir tepki yükselişiyle en azından karşı karşıya kalabilir miyiz diye takip etmek gerekir. Şöyle bir özetlememiz gerekirse ne dedik? Haftalık mumlarımızda şu an için pozitif bir emaremiz henüz yok. Takip etmek gerekir. Haftalık RSI trendimizden bahsettik. Düşen RSI trendinin üzerine geçmeden yeni işlemlerin riskli olabileceğini tekrardan vurguladık. Buradaki veriyi takip ettikten sonra günlük periyotta hareketli ortalamalarımızın altındayız dedik arkadaşlar. Onu da ihmal etmemek gerekir. Ortalamaları bir güçlenme emaresi olarak takip edebiliriz. Fibonacci oranlarımıza baktık. Logaritmik ölçek açık bir şekilde baktık. 41-44 noktası En yakın bizim Fibonacci oranımız olarak dikkat çekmekte dostlar. Önümüzdeki günlerde sizden gelecek geri dönüşlere göre yeni videolarda da MIA Teknoloji analizleriyle de karşınızda olmak isterim diyorum. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.